Abi şey ya, çamur yani biraz şey olsa çıkar ama
Buzda. Yarın sabah da
yok şey, denemeye gerek yok ya, araba burada kalsın, biraz taşıyacağız yani, yürüyeceğiz.
Şöyle, şöyle mi çekelim?
Burada kalsın ya, orası şey ya, çamur. Burada dursun en azından, burası kuru. Şurası en güzel abi. Şuraya koyalım çadırı. Evet, bırakalım. Şimdi bunun kirli yüzü var, aşağıya gelecek. İki taraf, iki kapısı var ya. Al abi. Çek abi biraz.
Bu tarafa.
Açalım.
Nereden girip çıkacağız? Burada mı? Bu tarafta.
Şu iki tane kapısı var ya, oradan gireriz.
Kim çıkardı, kim yaptı bilmiyorum orada.
Abi bir kazık alabilir miyim? Dur abi.
Şöyle güzelsin.
Yok şey yaparız onu. Sonra geleceğiz de. İkisini bir düz oğlum bırak bakayım abi. Tamam düz. Tamam.
Soğuk mu?
Soğuk olmaz mı? Çok soğuk hem de. <laughs> Soğuk abi vallahi.
Kış gibi.
Abi bizim çadırın poşetin içine koyar mısın bunu?
Tek kat mı istiyorsunuz?
Evet. Her zaman yapıyor.
Ah.
Tabii ki de. Yetiyor abi. Çok sıcak tutuyor ya keçi. Alayım abi. Soba arabada daha değil mi? Hop. Tamam. Sobamız hazır.
Aşağısı da böyle olsaydı çıkardık buraya.
Bugün de şansımıza taşıyacağız.
Biraz enerji harcayalım hocam.
Vallahi.
Nasıl enerji depolayacağız.
Çok biriktirdik enerjiyi.
Bilmiyorum benim. Siz kimsiniz?
Yorduk. Yorduk seni ya.
Allah aşkına seni sormalı hocam. Siz nasılsınız? Buradan, buradan iyi görünüyorsunuz.
Ben dehşet vahşet. Ben çok iyi. Kampa gelip de kötü olmak mümkün mü İbrahim abi?
Oldu. Ay, ay, ay. Yıkadın mı İbrahim abi?
Evet, buraya mı koyayım? Şöyle.
Ha, koy abi. Ellerine sağlık. Hatay usulü biber dolması soğuk değil mi su?
Ben de Hatay usulü yıkadım onları zaten. Ama su çok sıcak.
Sıcak mı? Yalnız gerçekten kuru bir soğuk var ha. Kapandı değil mi abi?
Evet.
Teşekkür ederim. Ellerine sağlık.
Sen yaparsan kapanmaz mı? Biz beceremedik.
Beraber yaptık. Hatay usulü dolma yapacağız ya abi.
Evet.
Öğrenmek ister misin? Bak soğan konuyor. Maydanoz konuyor. Ondan sonra cığıma bir sürü şey.
Soğansız. Soğansız bir dolma olamaz zaten hocam.
Nar ekşisi koyduk. Sıra domates salçasında. Ondan sonra cığıma nane. Ya ben ne bileyim ben o yani şeyden beri naneyi ekledik şimdi de. Ee, üniversiteden beri abi soğuk suyla. İbrahim abi dehşet vahşet olacak bu.
Buyurun.
O yarın Hatay usulü oruk yapacağız abi.
Evet.
Çok güzel olacak o. Onda kullanacağız o iki eti.
Bilirsin.
Sen yemeği seviyorsun ya.
Hmm, zaten bu Hatay usulü şekeri çıkartmıyormuş.
Yok yok çıkarmıyor. Hoppa.
Nemli mi? Evet. Hocam bu biraz zor yanar.
Emin misin?
Baksana da.
Yok, yanar. Yanar yanar abi.
Ama ilk ateşi güzel yakarsa, verirsek ona, karlı olursa.
Halledeceğiz. Bazı yerlere veriyor. Ee, o verdiği yerlerden. Evet. Bu tamam. İnşallah yanacak. Bu benim bisikletin iç lastikleri.
<laughs> Tahmin ettim.
İbrahim abi. Tutuştu mu sence?
Tutuşmak zorunda. Şimdi ittireyim biraz.
Onu ittir abi. Oo. Abi yandı. Ben dolmayı getiriyorum.
Buyurun hocam.
Hoppa.
Getireyim bir şey daha.
Ne getireceğim?
Şimşir.
Olur. İbrahim abi. Kornaya niye bastın abi? İbrahim abi.
Buyurun.
Kornaya niye bastın?
Nasıl?
Yok yok tamam. Ay, ay. Of baksana nasıl. Oy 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 abi.
Buz, buz, buz mu olmuş?
Buz olmuş. Ver abi onu.
Abi tuttu sanki ya. Getirelim getirelim koyalım ya.
Bunu da koyalım da etrafına.
Koyalım abi.
Hiç çarpmadım yeter. Taşlar üzerinde.
Dolma oldu aslında da salata yapana kadar biraz daha pişsin.
Zarar gelmez.
Abi şey nerede?
Evet.
Zeytinyağı.
Burada benim çantada.
Burada değil mi?
Burada burada.
Oy oy oy. Oy oy çok güzel. Çayı da koyarız. Abi her tarafta çakal var ya. Her tarafta. Baksana. Ya.
Tamam.
Hazır abi. Ekmek ekmeği aldın mı?
Bu geliyorum da son şeyim kaldı. Ekmek mi istiyorsun, lavaş mı?
Fark etmez.
Lavaşı yarın sabah yerim.
Hmm. Nasıl olmuş?
Süper.
Afiyet olsun.
İçi süper. Tuz ayarı harika. Acısı mükemmel.
Tadı lezzet varsa.
Anlamadım. <laughs>
<laughs> Şu salatanın suyuna banmaya bayılıyorum. Hı?
Tamam geleyim mi?
Vallahi olur. Ben cezveyi dökeyim gerçi de.
Olur.
Ben de çay, çayı getireyim.
Cece'yle beraber gideyim, C'yi doldurayım geleyim.
Ne güzel yanıyor böyle ya. Şey yanmasın.
Şey attım.
Şu sapını şu tarafa ayırdım da. Bunu buraya koyayım.
Ee, biraz küçük odun attım. Abi oraya koyabiliriz bak.
Alayım size hocam.
Ben alırım abi, sen otur.
Ya böyle dolma göremezsin. Annenin dolması.
Vallahi.
<laughs> Allah razı olsun. Yapandan, edenden, sebep olandan.
Afiyet olsun abi.
Yemek yemeye başladık, üşümeye başladık. Karnımız doyunca.
Hı?
Karnımız doyunca üşümeye başladık hocam.
Abi çay da demlendi ya. Çadıra gireriz, çadırda içeriz.
İçelim. Allah'tan. Ocak kirlenmiyor. İçeri yere koyuyorum.
Evet. Şimdi bunu mayalamam lazım benim. Ama
Soğuması lazım değil mi?
soy, soyacak tabii ki soyacak. Bak bu bardağı bir öğrencim hediye etti.
Çadır, çadır var.
İşte kamp çadır şeyi.
Çadır rengi tutmuyor ama.
Az. Hmm, çay güzel olmuş ama ha. Oo.
Ortam güzel, çay güzel olmaz olur mu hocam? Şöyle.
Yemin ederim özlemişim böyle, böyle soğuk olsun.
Ya siz öyle olunca üşüyesim geliyor hocam. Yapmayın gözünüzü seveyim.
Abi ne yapayım? Etrafımızı çakal sarmış İbrahim abi.
Bölgelerine geldik ya hocam ondan.
Bu taraftan uludu, bu taraftan uludu. Aha.
Çok yakın.
Bow!
Hemen şuradalar ha.
Wow!
Buradalar.
Hey!
Ağzınızı burnunuzu kıracağım ha.
Nasıl korktular benden? Bow!
Buradalar ha. Uzun menzilli ışık var mı?
Şeyde var.
Nerede?
Fener var, el feneri var şurada.
Nerede?
Çadırın girişinde hemen sol tarafta.
Ha.
Çok tutar mı bilmiyorum ama en azından gözleri parlar. Yok içeride içeride hocam.
Yok biliyorum, hemen şuradalar zaten.
Nasıl ben bağırınca nasıl korktular?
Ödlek herifler ya.
Bow!
Oh be.
Bow!
İbrahim abi.
Buyurun.
Süt içer misin? İçer miyiz?
Hayır yok. Tatildeyim hocam, hayır yok.
Vallahi bir süt içelim İbrahim abi ya.
Anca uyuyoruz zaten o kadar şey yedikten sonra.
Bizim dışarıda bir şeyimiz kalmadı değil mi abi? Hepsini içeriye aldık, arabaya aldık.
Allah Allah.
Çaylar. Al İbrahim abi, buyurun, afiyet olsun.
Allah razı olsun. Allah ne muradın varsa.
Allah razı olsun. Hoppa. Hava açık. Abi yeni yıla burada gireceğiz ha? İbrahim abi.
Öyle gözüküyor.
Vallahi derler ya, nasıl girersen öyle devam eder diye.
Biraz sen kendini buluyor baksana.
Şehrin gürültüsü yok ya abi, sessiz, sakin.
Pervanelerin de sesi olmasa uçak sesi gibi.
Evet, alışıyor insan.
Bu rüzgar sesi ama değil mi?
Vay İbrahim abi, yılbaşına burada gireceğiz ha?
Nasip.
Yalnız şu an var ya, eksi beşin altında, eksinin altındadır ha sıcaklık.
Sen mi diyorsun? Bu ne hal?
Ya bakma bana ya, ben niye üşümüyorum gerçekten?
Bilmiyorum, sen yerine ben üşüyorum.
Senin kaç kat var?
Oo, bayağı var hocam. Bak şimdi içime içlik de giydim.
Gördüm.
Bir
Abi dört beş kat var senin herhalde.
daha var da giymiyorum şimdi, bu yetiyor. Şu boyunluk var ya, sıcak.
Ya benim bak bir tişört var, bir de bu var. Başka yok.
İnsanın ayağı sıcak duracak. Bir de boynu, bir de başı. Gerisi hikaye. Yok, yok körletmeyin diyorlar hep, bilmem ne yapmayın.
Şu süte bakayım da abi. Sıcak da.
Hayret ya, bardakta bile çaylar soğuyor. O bir soğumadı ama çelik tencere ya. Kavanozda yoğurt yapıyorlar.
Aa. Kavanozda ha biliyorum.
Yer kaplamıyor hem şeyde, koca şey koymuyorsun tencereyi.
Evet.
Ben de yoğurtları güzel, güzel yoğurt oluyor.
Yani.
Yiyorum. İbrahim! <laughs>
Hatice ablayı mı arıyorsun?
Hmm.
Ya ne bu aşk ya, yemin ederim ya.
Servis dışı alan diyor.
Abi çekmiyor çekmiyor telefonlar.
Yalandan çekiyor gibi görünüyor. Çalıyor gibi görünüyor, çalmıyor.
Aynen. Vay be. Şu gaz lambası o kadar hoşuma gidiyor ki.
Ben bayılıyorum.
Sırf böyle aynen görüntüsü bile yetiyor abi.
E hocam yazın balkonda otururken koy bunu, sivrisinek gelmiyor. Gaz kokusuna.
Evet. Hoppa.
Ne oldu? Size mi geldi?
Yok yok şey atıyorum.
Günaydın İbrahim abi.
Hocam günaydın.
Nasılsın?
Allah aşkına hocam sizi sormalı.
İyiyim valla.
Bir elimi yüzümü yıkayayım şöyle.
Yıka yıka. Ay, ne güzel değil mi gün? Buz gibi ama su ha.
Güzel ne demek hocam? Çakı gibi çakı.